Biz e, işte az önce bahsettiğimiz hem o toplantıda hem diğer toplantılarda böyle bir şeyin olup olmadığını soruyoruz gerçekten. Yani e, o organ alımı sırasında böyle vücudun direnç gösterdiği, bazen işte bağırmalar, çağırmalar oluyor falan diyenler, böyle iddiada bulunanlar oluyor.
Evet.
Bunun uzaktan yakından alakası yani yok. Gerçekten doktorlarımız bize bunu söylüyor. Hayır, böyle bir şey kesinlikle söz konusu değil. Yani o artık normal bir e, ölüdür. Normal bir ölü nasıl tepki vermezse bu da aynen o şekildedir. Biz normal onun vücudunu açarız, organlarını alırız. Tekrar ameliyat yaptıktan sonra nasıl ameliyat dikişleri olursa aynı dikişleri tekrar yaparız. E, ve bu şekilde artık organ naklini gerçekleştiririz. Ama böyle bir, ben bu zamana kadar bu kadar organ naklinde bulundum. Bu, yani bunu söyleyen doktorların sözünü aktarıyorum. Bu kadar organ nakli yaptım. Bu kadar hastadan, yani bu kadar kişiden organ aldım. Ama böyle bir şeyle ne ben karşılaştım, ne literatürde böyle bir bilgi var. Bu e, yani gerçekten böyle bir şey olmuş olsaydı o zaman hani o doktorumuz yalan söylüyor ama başka bir doktorumuz var. Başka doktorlar var. Daha başka doktorlar var. Yani bu konuda e, işin dediğimiz gibi sağlamasını genelde yaparak bir neticeye varmaya e, çalışıyoruz. Bu ifadelerin e, gerçeği yansıtmadığını, tamamen e, safsata olduğunu, e, gerçeklikle uzaktan yakından alakası olmadığını söylüyor bizim kendilerine, bilgilerine e, itimat ettiğimiz doktorlar.